Kankalar hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi 3000 lira kasamızda geldik Bonanza'ya. Fakat bugün karlı Bonanza'dayız. Yani Xmas Bonanza'dayız. 3000 lira kasayla bakalım neler yapabiliyoruz, neler yapamıyoruz. Bir bunları bir görelim. Havalar soğudu. Bizim de canımız bir kar çekti. Geldik karı görmeye. Umarım güzel bir kazanç gerçekleştiririz kankalar. Karı derken havadan yağan karı bu arada. Yanlış anlamayın kesinlikle. Hiç öyle bir amacımız yok. Şimdi 1000 liralık bir satın aldık. Umarım güzel bir şeyler verirsin bize. Muzlarla devam ediyorsun. Güzel. Yapabileceğin en maksimum seviyeyi yapmanı istiyorum. Bak. Devam edip çarpan indirebilirsin mesela. Üzüm, karpuz. Hepsi gelsin abi. İndir şimdi çarpanı. Bak 100 katı. Ya ne yapayım oğlum ben iki çarpanı. Gerçekten iki çarpanı ben ne yapabilirim? Bir düşün bakalım. Bu arada kankalar bugün Box Base'teyiz. Box Base'in de linkini yorumlara sabitliyorum. Sizler de gidip güvenli şekilde oynayabilirsiniz. Sorun yaşamazsınız abi. Diğer güvenerek oynadığım firmalarda açıklamalarda var kankalar. Artı 5'imizi aldık bu arada. Açıklamadan onlara da ulaşabilirsiniz. Üzüm karpuz. 4 şeker var. Bir de çarpan atsam buraya. Çok güzel olur biliyor musun? Ama gün geçmiyor ki bizi Bonanza şaşırtsın abi. Gün geçmiyor ki Bonanza bizi bir şaşırtsın. Hadi bakalım. Bol bol al benden abi. Benim manav gibi düşün benden. Muzları, karpuzları al. Hepsini al benden. Ya bir kere patlayıp da bırakma ya. Bir kere patlayıp bırakma. Üzüyorsun bizi. Hadi oğlum benim. Boş geçme artık. Abi 400 lira para ödedin. Şaka gibisin ya. Gerçekten şaka gibisin. Bak 1 lirayla da 2400 vuramıyoruz. Bize burada ödemesi lazım ki 2400 vuralım. Hadi oğlum benim. Burada güzel bir combo ya da bir bonus. Hiç yapacak gibi değil. Abi ben bugün satın almayacağım ya. Satın almayacağım. Şöyle bir güzel bir ödeme kovalayalım. Bak. İki şeker de bırakma bizi. Güzel bir kombona bakar biliyor musun? Gerçekten güzel bir combo yaptığın takdirde buradan çok güzel şeyler alabiliriz. Devam et. Muzlarla, pembelerle mesela. Abi bir tane pembe indireceksin. Çok güzel be. Devam et buraya. Olur, olur abi. Aynı şekil bir daha istiyorum. Devam ediyorsun. Canımsın. Süpersin abi. O zaman bir 2400 yakışır ya. Normalde satın almayacaktım ama. Bir 2400 bir üstüne gidelim abi şu oyunu. Hadi abi. Yapıştır gelsin. 12 çarpan boşa gitmesin. Kombolar aksın abi, yağsın. Güzel. Erikler gelsin. 7 de bırakma artık ya. Bak 20 çarpan boşa gidiyor oğlum.
Abi şaka mısın sen? 74 çarpan nasıl boşa gidebilir ya? Orada bir patlasam, bir combo yapsam, bir şeyler olsa oyunun içinden geçeceğiz. Üzüm, erik, mavi yap bunları. Erik de indir, mavi de indir. Çok güzel lan, çarpan indiriyorsun lütfen. Lütfen 10 çarpan. Daha güzel çarpan olabilirdi ya. Daha güzel çarpan olabilirdi abi. Mesela bir 20 çarpan olabilirdi. Karpuzlar geldi. Devamında maviler 7'de. Hiç hoş sahne değil abi bunlar. Abi yok ya. Madem vermiyorsun biz de şöyle bir şey yaparız. Ödeme kovalamaya devam ederiz. İçinden zorla geçtirteceksin yani. İçinden zorla geçtirteceksin. Biz de kitabına uygun raconlu bir şekilde buradan ayrılırız abi. Gerekeni yaparız. Kalpler gelse çok güzel olur diyordum. <laughs> Ama daha iyi yerde gelse daha güzel olurdu. Olur, 1500 lira da fena değil abi. 1500 lira da hiç fena değil. Direkt 3600'ü yapıştırıyorum abi. Oyunun üstüne gidiyorum. 3600'ü yapıştırıyorum. Oyunu kitabına uygun bir şekilde oynuyoruz abi. Kalpleri yakaladık. Satın aldık. Hadi bakalım. Burada güzel bir ödeme ver bana. Bir 7-8 bin lira ver. Kaçalım. Gidelim sonra kuponumuzu yapalım. Bak 20 çarpan 2 muz çok güzelsin. Güzel bir kupon yapalım abi. 15-20 oran şöyle. O da gelirse zaten tadından yenmez. Arkama oturur izlerim maçı abi. Hadi. Elmalar güzel. Ama birazcık oyna be oğlum. Gerçekten birazcık devam et. Bir şeyler yap yani. Bir kere patlayıp bırakıyorsun yani. Bak 10 çarpan 2 tane pembe indir bana burada. Çok güzelsin. 2 tane de mavi geliyor. Çarpan da gelsin. Süpersin. Bir çarpan daha istiyorum senden. Bir tane daha çarpan indirir misin? Olur. 2034 lira. Güzel. Güzel. Bahisimiz çıktı. Kar alalım abi. Şimdi şu 5 spinde artık kar alalım. Hadi. Bak 15 çarpan. Mesela. Devam etmesi gerekiyor abi. Ama bakayım 100 lira 200 lira kar veriyorsun bize. 200 lira kar veriyorsun yani. Abi oyun illa satın alma diyor bana. Ben yok ya, bu sefer satın almayacağız abi. Bu sefer böyle kovalayacağız. Riskli döndürürüz. Bir şeyler yaparız ama içinden geçeriz abi. Bir bonus verse zaten var ya. Yakacağız yıkacağız buraları ama. Mesela şu ekranda bir devam etsin. Şuradan bir alacağımız maksimumu alalım abi. Güzel. Erikler canımsın. Kalp gelmez ki. Kalp gelmez abi. 1000 lira ödedi. Güzel ödedi ama bir de kalbi alsak daha iyi olurdu.
Üzümler, maviler. Erik de geldi. Güzelsin. Bir tane mavi indiriyorsun. Canımsın ya. İşte biz bu ödemeleri istiyoruz bak. Ya oğlum 3 şekerde niye bırakıyorsun ya? 3 şekerde niye bırakıyorsun ya? Hadi lan bir kombona bakar ya. Az önceki gibi bir kombona bakar. Güzel. Devam ediyorsun. Abi devam et. Diyecek başka hiçbir şey yok. Devam et. Mavi geldi. 2 tane elma gelir mi? 2 tane de elma istiyorum. Güzelsin. Şimdi 2 tane yeşil istiyorum abi. 2000 lira ödedin. Bak daha ne yapacaksın ya? Daha ne yapacaksın? Çok güzel ya. Çok güzel ya. Bundan bahsediyoruz abi. Bu kadar. Bu kadar baba. Kasam 9000 oldu. Kasam 9000 oldu abi. Devam etmenin hiçbir anlamı yok. Alacağımız maksimum buymuş. Beklediğim şey de buydu zaten. Bunu vereceğini eninde sonunda biliyordum. Bir de bonusa girsek çok güzel olurdu. Sıkıntı yok. Şimdi giderim kuponumu yaparım. Bu arada kankalar bugün Box Bahis'teydik. Box Bahis'in linkini yorumlara sabitliyorum. Buradaki spor bu oranlar da gerçekten diğer firmalara göre bir tık daha üst seviyede. Çok bariz bir şekilde fark ediliyor. Sizler de gidip güvenli şekilde oynayabilirsiniz. Sizlerin de şansı bol olsun. Hepiniz seviliyorsunuz kankalarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.